Emel Hanımcığım, vallahi bizim turşularımızı her sene Rukiye abla kurar. Yani Rukiye ablanın kurduğu turşular var ya, senenin sonuna kadar taptaze kalır diyeyim ben sana yani.
Ay aman abartma be Nurten'cim, aşk olsun. Yok işte ama böyle hep beraber <clears throat> kuruyoruz güzel güzel. Değil mi? Hmm. <clears throat> Emel'cim, sen neden böyle bir sanki bir yüzün bir düşük mü? Böyle bir şey moralin mi bozuk sanki?
He vallahi. Öyle biraz içim sıkılıyor.
Kız ne oldu anlat bakayım.
Yok aslında anlatmayayım yani Rıza kimseye anlatma dedi de.
Ha yok yok annem, sen anlat anlat. Merak etme buradan hmm, laf çıkmaz.
Yani uzak ola karakolu kapatırlarsa ne ederek bilmiyorum ha Rukiye abla.
Neyse canım benim ya sen dur bakalım daha ortada bir şey yokmuş daha. Hay Allah.
Ya ben alıştım ha alıştım. İşte polis karısı olmak da böyle bir şey. Yani tam böyle bir yere gidesin, oraya alışırsın, insanları sevmeye başlasın. Ha sonra bir tayinin çıkıyor dıngıla fıstık gibi bir oraya bir buraya. Hiç tanımadığın, bilmediğin yerler. Sonra işte çağan arkadaşsız, sen komşusuz. Öyle geçiyor yani.
Kıyamam ben sana, kıyamam. Ay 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 canım benim. Yok yok sen üzme kendini, üzme, üzme.
Bilmiyorum.
Zahar sen ondan gezmeyi sevmiyorsun, dışarılara çıkmıyorsun.
Tabii.
Evden dışarı çıkmam diyor.
Yani ne edem çıkamda ha? E, alışmak istemeyeyim ki. Alışınca böyle kopması zor oluyor yani. Sonra böyle gidisin tamam eve alışırsın. Ne bileyim kapılara, dolaplara, pencerelere alışırsın. Onlar her yerde aynı. Ama insanlar birdir. Sizin gibi insanlar nerede var?
Ay ay. Sen, sen ne tatlısın, sen ne tatlı. Sen üzme kendini. Sen üzme kendini, bizi de üzme. Bak bizi de ağlatacaksın şimdi. Dur bakalım daha gün doğmadan neler doğar. Tamam mı? Tamam mı?
E, İnşallah.
<laughs> Ay canım benim.
Açmayın başkomiserim.
Çınaraltı Karakolu. Buyurun müdürüm, ben Rıza Başkomiser. Evet. Evet efendim. Peki, anlıyorum efendim. Anlıyorum müdürüm. İyi günler, iyi günler.
Ne oldu başkomiserim?
Karakolu kapatıyorlar.